Arkadaşlar herkese merhabalar. Kıyafetimden de biraz anlayacağınız üzere bugün fiziksel bir aktivite yapacağım. Uzun zamandır böyle bir bisiklet videosu çekmek istiyordum. Ee, sonunda bugün gerçekleştireceğim bunu. Ee, yol bisikletimi aldım ve böyle San Francisco'nun yaklaşık yirmi mil güneyinde, yani ne kadar ediyor? İşte e, otuz beş kilometre kadar e, güneyinde böyle bir baraj gölü var. Onun etrafında da böyle tamamen trafiğe kapalı bir tane e, yol var. Oradan e, bisikletimle e, bir tur yapacağım. Yaklaşık altı millik, yani e, işte on kilometrelik falan bir e, böyle bir yol, trafiğe kapalı. Orayı gidiş geliş e, gideceğim ve e, bu bunu da göğsüme takacağım kamerayla e, çekeceğim. Gerçekten çok güzel, böyle doğal e, olarak acayip yeşil ve e, göl kenarı, çok güzel manzaralar da var. Hem de çok keyifli bir e, bisiklet turu. E, bunu hep beraber şimdi gerçekleştireceğiz. Evet, şu anda bu patikanın başına doğru gidiyorum. Hemen şurada ileride. Evet, böyle bir girişi var. Şu anda kapıdan geçtikten itibaren hafif bir tırmanışla başlıyor. Burayı böyle yavaş yavaş tırmanacağız. Ondan sonra kendimizi böyle bir baraj gölünün ve ormanın içinde bulacağız. Gerçekten çok güzel. Hatta ben buraya üç dört kere geldim herhalde böyle. Çok basit bir bisiklet turu açıkçası. Hemen hemen e, düz bir az tırmanış ve iniş var. Ve e, ama güzelliği şu, hem böyle yeni başlayanlar için hem de benim gibi uzun süredir bisiklet sporuna ara vermiş biri için çok güzel bir yer. Geriye dönmek için, e, bisikletime geri alışmak için. Hem de doğal güzellikleri çok güzel. Geçen geldiğimde hatta burada geyik bile görmüştüm. Yanından geçerken. Biraz ürkek oluyorlar tabii. Yol bisikleti, bu yol bisikleti sporu özellikle Kuzey Kaliforniya, San Francisco Bay Area'da, Körfez bölgesinde çok yaygın olarak yapılan bir spor. Hatta yapmayanı dövüyorlar bile diyebilirim. O kadar yaygın. Ve çok ciddi seviyelerde yapıyorlar. Ben de ilk aldığımda böyle ilk gazla böyle kırk millik, yani ne kadar işte yetmiş kilometrelik falan böyle bisiklet turlarına gidiyordum. Hem de bayağı böyle tırma, tırmanmalı falan. Bayağı yüksek tırmanıyorduk. üç bin feet, üç bin beş yüz feet. Şimdi onu çok fazla çeviremeyeceğim kilometreye ya da metreye. Burası aynı zamanda yürümek için insanlara da açık bir yer. Şu anda ilk başta böyle bir Güzel bir yokuş aşağı başlıyor. Tabii ya burası, biraz daha bilgi vereyim burasıyla ilgili. Yaklaşık altı mil uzunluğunda, altı mil devam ediyor böyle. Sonra da bitiyor. altı mil gideceğim. Sonra da altı mil geri geleceğim. Yani toplamda on iki mil, yaklaşık yirmi kilometrelik gibi bir basit bir bisiklet turu yapmış olacağım. Biraz şöyle yokuş aşağının keyfini çıkartalım hızla. Şimdi yavaş yavaş zaten bu doğal güzellikler başladı. Yemyeşil her taraf. Özlemişim bayağı bisiklete binmeyi. O yüzden bugün iyi bir antrenman olacak benim için de. Dediğim gibi çok basit, kolay bir antrenman açıkçası. Çok zor değil. Çünkü bayağı düz yani sonuçta. Yani mesafe böyle yirmi kilometre uzun gibi gelebilir ama yol bisikleti için çok da bir şey değil böyle. Şu an, şu anda bu barajın olduğu yere geldim. Bakın kameradan şu anda göğsüme takılı, pek görem yani anlayamıyorum. Ee, etraf görünüyor mu falan diye. Ama şu anda böyle bir köprünün üzerinden bu barajın üstünden geçiyoruz. Şimdi yavaştan o üstünde de durup etrafı gösteririm. Gerçekten şahane. Hava da çok güzel. Ne çok sıcak. Gerçekten yemyeşil etraf. Umarım gözüküyordur. Şu anda bu köprünün üstünden geçiyorum. Sağ taraf ve sol taraf. Ha, sol taraf şeymiş. Böyle bir ormanlık. Sağ tarafta böyle çok güzel bir, şöyle göstereyim. Böyle bir baraj gölü. Yine e, bu bir tane baraj gölü. Şimdi devam edeceğiz sola doğru. Bu patika devam ediyor. Orada başka bir baraj gölleri de var. Onun et, e, kenarından geçeceğiz. Gerçekten şahane manzara. Şöyle sol tarafta da böyle bir vadi var, yemyeşil. Gerçekten çok güzel. Şimdi turumuza mini aranın ardından devam ediyoruz. Dediğim gibi bu yolu aynen geri döneceğim. Çünkü arabamı bu başladığım yerin oraya park ettim. Bisikleti arabayla getirdim. Arkaya e, bisiklet takma aparatı var. Onunla getirdim. Şurada resim çekiyorlar ama maalesef onların ortasından geçeceğim. Excuse me. Evet, bu yemyeşilliğin içine şu an dalıyoruz.
Halen yokuş aşağı gidiyorum. Aynen bunu da tabii dönüşte çıkacağım. O yüzden şimdi tadını çıkartıyorum buranın. Başka bisikletçiler de var. Benim bir de arkadaşlar dağ bisikletim var. Onunla da bir, bir video çekeceğim yakında. Çünkü bu e, Kuzey Kaliforniya bölgesi, San Francisco Bay Area, Körfez bölgesi, biz yani hem yol bisikleti hem de dağ bisikleti yapmak için adeta bir cennet. Hatta dağ bisikletinin doğduğu yer de diyorlar buraya. Her tarafta o kadar fazla dağ bisikleti yapılacak yer var ki, yani özel olarak hazırlanmış dağ bisikleti e, patikaları var. Böyle kilometrelerce. Gerçekten profesyonelce yapan insanlarla dolu. Ben de işte e, daha başlangıç seviyesindeki bu e, patikaları arada sırada gidiyordum eskiden. Bir süredir gidemedim, fırsat olmadı. Ama şimdi tekrar o işe de gireceğim. Hatta video da çekeceğim onunla ilgili. Ama e, dağ bisikletinin de dışında yol bisikleti de için şahane e, bir yer. Kuzeyinde, güneyinde, doğusunda bir sürü daha yol bisikleti yapılabilecek uzun uzun yollar var. Ve e, çoğu yerde de bisiklet için özel ayrılmış e, yollar var. Yani yollar dediğim araba yolu ama işte kenarda bisiklet şeridi de var. O seviyede bir, bir nebze olsun e, tehlike azalıyor. Evet, şu anda hafif bir tırmanış başladı ama çok büyük bir şey değil. Böyle genelde düzümsü, bir inç, bir çık, yormadan güzel bir yol burası. Tamamen gerçekten başlangıç seviyesindeki bir yol bisikletçisi için şahane bir yer. Ve dediğim gibi zaten şu anda etrafında görüyorsunuz bu şahane doğayı. Çok güzel. Çok keyifli bir bisiklet turu yapmak için çok keyifli bir yer.
Bu yol bisikleti sporu San Francisco bölgesinde o kadar yaygın bir spor ki e, hafta sonları böyle e, çok büyük bisiklet grupları oluyor. Her hafta sonu buluşuyorlar mesela. Siz de herhangi biri böyle hobi olarak o gruplara yazılabilip böyle grup olarak yapmak istiyorsanız e, bu gruplara katılıyorsunuz. Her hafta sonu cumartesi, pazar buluşuyorlar. Turlara gidiyorlar beraber, böyle uzun turlara. Güzel oluyor. Hatta San Francisco'nun güneyinde e, bu ya, bütün e, girişimlere olan yatırımları yapan işte V C şirketleri var. V C, Venture Capital şirketleri deniyor. Bu e, V C şirketlerinde çalışanlar, V C'ler yani, bisiklete binmeyi çok seviyorlar. Öyle bir stereotip var. E, şey derler hep yani e, bu hafta sonları güneyde Sand Hill Road civarında bisiklete binerseniz illa bir V C ile tanışıp adama ya da kadına e, eğer bir girişiminiz varsa, on your left, girişiminiz varsa <laughs> bana böyle bir bağlantı kurup yatırım almaya çalışabilirsiniz diye. Tabii şaka bu. Arkadaşlar istiyorum ki bu San Francisco'daki ve Silikon Vadisi'ndeki sadece böyle işte iş güç, giriş, girişimcilik, yatırım nasıl alınır, nasıl yazılım mühendisi olunur falan gibi konular. Tamam, onları güzel işliyoruz ama biraz da sosyal ve aktivite olarak burada insanlar nasıl hayatlarını geçiriyorlar, hafta sonları neler yapıyorlar, iş sonrası neler yapıyorlar. Bunları da göstermek istiyorum. Bence bu da ilginç bir tarafı. Ee, ülkemizde de biliyorum. Aslında insanlar bisiklete binmeyi çok seviyorlar ama ha, ciddi olarak spor anlamında sınırlı seviyede yapılıyor. Hatta Türkiye'den takip ettiğim bazı bisiklet YouTube kanalları var. Herhalde en bilineni Hızlı ve Çılgın diye bir arkadaş var. İsmail. Avrasya Tüneli'ni bisikletiyle geçmişti. Oradan bulmuştum. <laughs> Ama onun dışında da acayip keyifli videolar çekiyor. Biraz tehlikeli ama onu da bakın, Hızlı ve Çılgın. Bayağı keyifli. <laughs> Bazen oturup izliyorum.
Burayı yeni asfaltlamışlar. Bir altı ay kadar önce gelmiştim en son. Aa, iki bin on altı senesinin sonunda. Bayağı tangır tungurdu. Şimdi kaymak gibi asfalt olmuş. Daha da keyifli olmuş şey. Bisiklet sürüşü. Şu anda yandı, ağaçlardan gözükmüyor ama tam sağ tarafımda bir tane kocaman baraj gölü var. Çok güzel manzaralı. Birazdan böyle bir açıklık olacak diye hatırlıyorum. Oradan orada durup şöyle orayı da gösteririm size. Ben bazen böyle ağaçların arasından görebiliyorum ama kameradan büyük ihtimalle gözükmüyordur. Bu yol bisikleti, bu büyük tekerli, e, boynuzlu boy, yol bisikletleri benim için de aslında yeni bir konsept. Bu bisikleti yaklaşık iki bin on üç senesinin sonunda aldım. Yani ne kadar olmuş? üç dört sene falan olmuş. üç buçuk sene olmuş. Ee, ama yani Türkiye'de zaten hep bisiklet deyince akla dağ bisikleti geliyor. Böyle kalın tekerlekli. Benim de çocukken ve ondan sonra da hep dağ bisikletlerim oldu. İlk defa ben de üç sene önce böyle bir yol bisikletiyle tanışıp aldım. Çok hoşuma gitti ama dinamikleri gerçekten dağ bisikletlerine göre farklı. Ee, alışmak gerekiyor. Ben de <clears throat> işte bir altı aydır falan kullanmadığım için açıkçası biraz binerken tedirgin oluyorum. Tekrar bir alışmam gerekiyor. O yüzden bugün burayı seçtim. Trafik yok, bir şey yok. Bir de bu klipli pedalları kullanıyorum. Yani pedalı ayakkabı tamamen sabitleniyor. Ona da bir süre alışmak gerekiyor. Benim gibi böyle çok sık binmeyen biri için işte uzun süre sonra tekrar alışmam gerekiyor. Bugün ona da tekrar alışıyorum. İnşallah bu tarz böyle trafik kapalı yerlerde birkaç tur yaptıktan sonra iyice alışmış olurum diye tahmin ediyorum. Ondan sonra daha böyle uzun soluklu trafiğin içinde de daha keyifli bisiklet turları yapacağım. Onları da çekeceğim videoya. Burada çok fazla hız da yapmak istemiyorum çünkü bayağı bir <clears throat> yolcu var. <laughs> Yolcu dedim. Ee, yaya var. <laughs> Ee, o yüzden bir de bayağı böyle bir dönüş mönüş olduğu için gözükmez gözükmez birine çarpmayalım. Bir de bizi mahkemeye falan vermesinler. Onlarla uğraşmayalım. Ha, şimdi burada bayağı güzel gözüküyor baraj gölü. Şöyle upuzun gidiyor. Karşı tarafta yemyeşil, bu tarafta yemyeşil. Yani şahane. Aslında Kaliforniya bölgesi son dört beş senedir bayağı bir kuraklık çekiyor. Yani açıkçası bu tarz bu kadar yeşil ortamlara çok alışık değiliz. Hatta ciddi kuraklık vardı. Yani devlet de el attı. Ee, Su kullanımını falan bayağı bir kısıtladılar. İşte evlerinizin bahçesini sulamak yasak falan gibi tedbirler alındı. Ee, bu sene geçen senelere nispeten daha fazla yağmur yağdı. Fakat yine de e, kuraklık var. O yüzden buranın bu kadar yemyeşil olması e, güzel geliyor. Çünkü her yer bu kadar yeşil değil. Bayağı böyle sararmış otların olduğu yerlerden geçebiliyorsunuz Kaliforniya'da. Şimdi burayı bulunca maden bulmuş gibi oldu insan. Bisikletle de çok keyifli oluyor. Dikkat ettiğim şeylerden biri de arkadaşlar güvenlik bisiklete binerken. Mutlaka yani nerede binersem bineyim, şu anda trafikte binme, binmiyor olmama rağmen kaskımı taktım. Yani çünkü insanın nereden nasıl düşeceği belli olmuyor. Kask da yani durduğun yerde bile düşsen kafanı çarpıp sakat kalma riski var. Yani illa hızlı gitmeye gerek yok kafayı kırmak için. O yüzden mutlaka kaskı takıyorum. Zaten yasal olarak da takmamız gerekiyor. Yani burada pek şey egosu yok. Aa, kask taktım, çok komik gözüküyorum gibi e, düşünceler yok. Güvenlik için gerekli bir şey ve herkes takıyor. Ben de dahil. Böyle yolun kıvrım kıvrım olması da ayrı bir keyif katıyor. Dümdüz değil. Sağa sola kıvrıla kıvrıla gidiyoruz. Dediğim gibi aynen bu yolu geri geleceğim. Acaba ne kadar gittim? Şu anda bir kilometre ölçerim yok. O yüzden ne kadar yolu yaraladım ya da sonuna mı yaklaştım acaba? Onu da bilmiyorum ama dediğim gibi çok yol bir yol bisikleti için çok uzun bir mesafe değil. altı mil sonuna kadar. Sonra da altı mil geri dönüş. Bir kırk beş dakikada büyük ihtimalle, yarım saatte belki de biraz hızlı giderseniz <clears throat> sonuna ulaşılabilir. Sonra aynen aynı mesafede de aynı sürede de geri dönülüyor. Ama büyük ihtimalle yavaş yavaş sonuna yaklaştım gibime geliyor. Yani büyük ihtimalle bir on dakikam falan kaldı. Aa evet, şu anda sonuna doğru geldim. Şu uzakta gözüken yer, böyle bir kapı gibi bir şey var. Trafiği durduran. Orası işte bu altı millik yolun sonu. Yaklaşık yarım saatte falan geldik. Gayet güzel. Yani toplamda bir saatlik güzel bir bisiklet sürüşü. Şimdi buradan aynen geri dönüp gerisini geri döneceğim ve turumuzu tamamlayacağım. Tamamdır. Aynen çok beklemeden geri dönüyorum. Buradan böyle. Bu taraftan manzara daha iyi gözüküyor galiba.
Hem yeşillik hem de bu baraj gölü güzel gözüküyor. Şu anda geldiğim yolu aynen gerisin geri dönmeye devam ediyorum. İlk başta başladığımda bayağı bir yokuş aşağı gitmiştik. Orada keyifle hızlı hızlı inmiştim oraya. Şimdi orası beni yokuş yukarı olarak bekliyor. Güzel bir tırmanış olacak. Çok uzun değil. Ama dediğim gibi uzun süredir binmediğim için büyük ihtimalle birazcık zorlanacağım. Ama yani düzenli antrenman yapıyor olsam, düzenli haftada bir kere biniyor olsam hiçbir şey değil orası. Bugün ama güzel bir geri dönüş oldu diyebilirim. Tam bir saatlik falan, yirmi kilometrelik bir biniş. Hem bisikletime tekrar alışmaya başladım, hem de benim için de fiziksel olarak güzel bir aktivite oldu. Bundan sonra haftada en az bir kere olmak üzere ya dağ bisikleti ya yol bisikleti yapmak istiyorum. Evet, iyice artık sonuna doğru yaklaştık. Birazdan yokuşlar da başlayacak. Tırmanışa geçeceğim ama kısa bir tırmanış olacak. Oradan da geri arabama döneceğim. Bisikleti yükleyeceğim ve bugünlük bu kadar deyip eve doğru gideceğim. Evet, şu anda yolun başında keyifle indiğim yokuşu şu anda tırmanıyorum. Çok dik bir yokuş değil ama biraz sürüyor. Ben de çok antrenmansız olduğum için böyle şapadanak çıkamıyorum. Biraz zorlandım. Önde de iki tane bisiklet var. Onlar da pek böyle profesyonel durmuyorlar açıkçası. Onlar da bayağı bir zorlanıyor gibiler. Biraz bir on dakika kadar tırmanacağım bunu. Ha, şimdilik biraz düzeldi. Ama birazdan tekrar başlayacak. Hatırlarsanız videonun başında geldiğimiz yere geri geldik. Sol tarafta ki baraj gölü. Böyle bir köprü gibi bir yerden geçiyoruz. Şu tarafta da vadi gibi bir yer var. Yeşillik çok güzel. Bayağı bir az kaldı aslında. Son bir tırmanış kaldı galiba diye hatırlıyorum. Ondan sonra arabaya varmış olacağım. Evet, son tırmanış. Yavaş yavaş çok yüklenmeden alt viteste gidiyorum. Birazdan üst tarafa ulaşmış olacağım. Az kaldı. Tırmanış devam ediyor. Tahmin ettiğim kadar kısa değilmiş. İnerken anlamadım tabii hızlıca. Çok dik olmasına rağmen on dakikadır tırmanıyorum. Yordu. Antrenmansız olmanın işte bedeli.
Huh, evet sonunda tırmanışın sonuna geldik. Bu yolun başladığı yere de çok yaklaştım. Bundan sonra artık tırmanış yok. Huh, iyi tırmandık ama ya. Evet, ilk başta girdiğimiz kapının oraya doğru. Onu görüyorum ileride. Oraya doğru yaklaşıyorum. Oradan çıkınca zaten hemen sağda arabam. Böylece böyle güzel, nispeten basit ama keyifli bir bisiklet turunun da sonuna geldim. İlk defa böyle bir bisiklet videosu çekiyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ama bundan sonra düzenli olarak bunları çekmeye çalışacağım. Keyifli olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gider. Arkadaşlar böylelikle bu bisiklet turunun sonuna geldik. Umarım bu tarzda bir video hoşunuza gitmiştir. Alttaki yorumlarda da beğendiniz mi, ee, nasıl olmalı? Ee, bunları belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.